Birkaç gündür çok fazla kaşınıyorsun kuş. Sanırım seni veterinere götürmenin vakti geldi. Ayşe'yi arasam iyi olacak. Sofia? Efendim Prenses Sofia? Tamam, hemen geliyorum. Galiba Sofia'nın kuşunu veterinere götüreceğiz. Evet, geldim bile. Merhaba Sofia. Nesi var bakalım bu kuşun? O birkaç gündür çok fazla kaşınıyor ve tüylerini yoluyor. Demek öyle. Bitlenmiş mi acaba? Neden tüylerini yoluyor olabilir? Ben de dış parazitten şüpheleniyorum ama tüylerini yolmasının başka nedenleri olabilir. Mesela psikolojik. En iyisi onu veterinere götürmek. Öyleyse vakit kaybetmeden onu veterinere götürmeliyiz. Hadi bakalım kuş. Randevumuzu aldık. Şu anda hastası var. Biraz burada beklememiz gerekiyor.
Evet hanım, ben gerekli diş temizliğini yaptım. Ama bundan sonra şeker yememeye çalış, olur mu? Hı hı. Artık gidebilirsin. <laughs> Evet, sıradaki hasta.
Biziz. Merhaba Doktor McStuffins.
Hoş geldin Sofia. Bugün hangi hayvanını getirdin?
Kuşumun size ihtiyacı var sanırım.
Öyle mi? Bir bakalım.
Doktor McStuffins, bu kuş biraz fazla kaşınır olmuş ve tüylerini yoluyormuş.
Öyle mi? Yakından incelemek gerek. Kuşu sedyenin üstüne alalım.
Gel bakalım. Tüyleri yumuşacık. Sakin ol, sakin ol küçük dostum.
Hı hı. Hı. Ne kadar çok.
Nedir çok olan?
<laughs> Anlaşılan bu küçük dostumuz vücudunda başka başka canlıları da yaşatıyor.
Ya, <laughs> dış parazit o zaman.
Evet Sofia, kesinlikle.
Peki ona ne yapacaksınız?
Onun için dış parazitlerden arındıracak bir solüsyon hazırlayacağım. Böylelikle de kaşıntısı olmayacak ve tüylerini de kaşınırken yolmayacak. Bu hazırlayacağım solüsyon şimdi hızlı bir çözüm olacak. Fakat daha sonrası için banyo suyuna Bir çay kaşığı karbonat ekleyip karıştırırsan o kendi kendini temizlerken de üstündeki parazitlerden de kurtulabilir. Bu kadar yeter. Şimdi spreyini takalım. Tamam. Evet kuşçuk, hazır mısın? Başlıyorum. Çok yakın olmamak şartıyla ve direkt de yüzünü sıkmıyoruz. Şimdi biraz da kanatlarının altına sıkalım. Evet, tedavisi bitti.
Tamam mı? Oldu mu?
Peki bu arada Sofia, sormak isterim. Kafesini ne kadar da bir temizliyorsun?
Haftada 2 kere.
Süper. Peki temizlik esnasında?
Karbonat kullanıyorum.
Evet, deterjan kullanmıyoruz.
Kesinlikle. Öyleyse gitme vakti. Gel bakalım cici kuş. Teşekkür ederiz Doktor McStuffins. Görüşürüz. <laughs>
Güle güle. Siz de evcil hayvanlarınızın rutin bakımlarını mutlaka ihmal etmeyin. Bay bay.